Kefir, binlerce yıllık geçmişi olan, küçük tanelerle büyük etkiler yaratan fermente bir içecek. Bağırsak sağlığı denince neden bu kadar önemli olduğunu şimdi daha net anlayacağız. Kefirin en güçlü etkisi bağırsak florası üzerindedir. İçeriğinde bulunan probiyotikler sayesinde sindirim sisteminin dengesini destekleyebilir. Bağırsaklar güçlendikçe bağışıklık sistemi de desteklenmiş olur. Bu nedenle kefir, özellikle mevsim geçişlerinde tercih edilen fermente besinlerin başında gelir. Kefir aynı zamanda zihinsel dengeyle de ilişkilidir. Bağırsak-beyin bağlantısı nedeniyle düzenli ve ölçülü tüketildiğinde ruh hali üzerinde olumlu etkilerle anılır. Kefir süte göre daha kolay sindirilebilir. Fermente yapısı sayesinde bazı laktoz hassasiyeti olan kişiler tarafından daha rahat tolere edilebilir. Uzun süre tokluk hissi sağlayabilir. Bu özelliğiyle ara öğünlerde tercih edilebilir. Kemik sağlığına katkı sağlayabilecek mineraller içerir. Özellikle ilerleyen yaşlarda destekleyici bir besin olarak anılır. Sindirim sonrası oluşan şişkinlik ve gaz hissinin azalmasına yardımcı olabilir. Düzenli ama aşırıya kaçmadan tüketilen kefir, sindirimi rahatlatır, enerji seviyesini dengeler, gün içinde daha hafif hissetmeye yardımcı olur. Ancak burada ölçü çok önemlidir. Kefir herkes için uygun değildir. Bağışıklık sistemi baskılanmış kişiler, alerjik bünyeler, mide hassasiyeti olanlar, düzenli ilaç kullananlar. Kefiri düzenli tüketmeden önce mutlaka doktora danışmalıdır. Aşırı tüketim, gaz, şişkinlik, mide rahatsızlığı gibi sorunlara yol açabilir. Fermente besinleri bilinçli tüketmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir fincan şifa ile sağlıklı günler.